Merhaba kuzularım. Bugün sizlerle kesirler konusunu yapacağız. Önce kesirlerden kastettiğim şeyin ne olduğunu bir anlatalım. Kesir dediğimiz şey bir bütünün eşit parçalara ayrılmasıdır. Yani bütünümüzü, bütünümüzü ne yapıyoruz? Parçalara ayırıyoruz. Şimdi bütünümüzü parçalara ayırırken karşımıza iki kavram çıkacak. Bütün ve yarım. Bütün dediğimiz şey elimizde meyve olabilir, bir çikolatamız olabilir, simitimiz olabilir. Elimizde ne varsa onun henüz parçalanmamış halidir. Yani tamam, mesela elimizde elmamız olsun. Yarım ise yarım derken her zaman aklına bir şeyin yarısı, bir şeyin e, tam ortadan ikiye bölünmüş hali gibi kavramlar kafanda kalsın. Yani yarım deyince aklına hemen ikiye böl, ikiye kes, ikiye parçala kavramı gelecek. Şimdi biz elmamızı ikiye böleceğiz. Yalnız elmamızı ikiye bölerken buradan bu şekilde bıçakla kesersek olur mu? Peki buradan böyle kesersek olur mu? Evet. Olmaz dediğinizi duyuyor gibiyim. Neden? Çünkü dedik ki eşit parçalara bölünecek. O halde biz elmamızı nasıl bölmemiz lazım? Tam iki eş parçaya bölecek şekilde kesmemiz lazım. Başka bir örnek verelim. Elinde bir parça çikolatan olabilir. Senin elindeki çikolatayı kardeşin gördü. Kardeşine çikolata istedi. Annen de sana dedi ki kardeşinle çikolatanı paylaşır mısın? Ya da çikolatanı yarıya böler misin? Çikolatanı yarıya böl derken bu bütün çikolatan. Çikolatanı yarıya böl derken annenin kastettiği şey ne? Tam ortadan ikiye böl demek istiyor. Yani çikolatanı eşit iki parçaya böl demek istiyor. Şimdi baktığımızda senin elinde bir tane bütün çikolata vardı. Ortadan ikiye kestiğinde artık elinde ne yapıyor? Kalan parçalar yarım çikolata oluyor. Yani başlangıçta senin bir bütün çikolatan varken kestikten sonra iki tane yarım çikolatan oldu. Değil mi?
Ya da elinde simitin olabilir. Simitini arkadaşınla paylaşacaksın ve yarı yarıya paylaşmak istiyorsun. Bu bütün simitimiz. Şimdi yarı yarıya paylaşmak istediğinde simitini buradan bölersen buradaki parçayla buradaki parça eşit ikiye ayrılmış olur mu? Olur mu? Olmaz. Peki buradan kesersek buradaki parçayla buradaki parça eşit olmuş olur mu? Evet, olmaz. Peki şöyle bölersek simitimizi ya da şöyle bölersek, bakın buradaki parçayla buradaki parça ya da buradaki parçayla buradaki parça birbirine eşit. Yani ne yapmış oluyoruz? Simitimizi iki yarım olacak şekilde parçalamış. O zaman bunlar eşit olmadığı için bunlar olmaz. Peki bununla ilgili sorular karşımıza nasıl gelebilir? Şöyle gelebilir. Sana şöyle sorabilir. Ee, mantığını şöyle düşüneceksin. Bütün elindeki henüz kesilmemiş parça. Onu kestiğinde iki yarım oluştuğunda bir bütününden iki yarım oluşuyor. Bu iki yarımı tekrar bir araya getirsen bir bütün olur. Peki sana nasıl sorabilir? Şöyle sorabilir. Ee, iki bütün ne diyelim? Elma diyelim. İki bütün elma kaç yarım elmadır? Bakın başlarda çizerek görelim. Çünkü çizdiğimizde ne yapacağız? Daha kolay anlayacağız. Kaç bütün elmamız var? İki. Hemen iki tane bütün elmamızı çizelim. Ne istiyor benden? Yarım. Yarım ne demek? İkiye böl. Hemen elmalarımı ikiye böleyim. Şimdi elmalarımı ikiye böldüğümde elmalarımı ikiye böldüğümde bu elmamdan iki yarım, bu elmamdan iki yarım. Şimdi yarımlara bakalım. Bir bütünüm vardı. Yarım, yarım. Diğer elmamdan yarım, yarım. Toplam kaç yarım oluyor? bir, iki, üç, dört. dört yarım elma olur. Başka bir örnek yapalım.
İki bütün ekmek diyelim. Bütün kavramında mı söyleyelim, onu unutmayalım. İki bütün ekmek kaç yarım ekmek eder? Hemen ekmeklerimizi çizelim. Kaç tane ekmeğimiz varmış? İki tane ekmeğimiz. Şöyle ekmeklerin çizgisini de gösterelim. Bunlar bütün, bütün. Ne istiyor benden? Kaç yarım eder? Bunları hemen ortadan ikiye böleyim. Şimdi bu bütün ekmeğimden kaç yarım oldu? iki. Bu ekmeğimi böldüğümde kaç yarımım oldu? iki. Bakın bir bütün iki yarım. bir, iki. iki yarım. Bu ekmeğimden bir, iki. iki yarım. Peki iki yarım artı iki yarım eşittir dört yarım ekmek. Biraz değiştirelim. Farklı bir şey soralım şimdi. Örnek. Bu sefer ne yapalım? üç yapalım. üç tane neyimiz olsun? üç tane simitimiz olsun. üç bütün simit kaç yarım simit olur? Şimdi hemen hatırlayalım. Yarım ne demek? ikiye böl. Şimdi simitlerimizi simitlerimizi ikiye bölelim. Şimdi bakalım her birinden kaç yarım? Bundan iki yarım. Diğer simitimizden bakın bir, iki, iki yarım. Diğer simitimizden iki yarım. Toplayalım bu yarımlarımızı. Hemen ikişer ritmik sayma yapalım. iki, dört, altı. altı yarım eder. Şimdi buradan sizi ben bir kolay yola götüreceğim. Şimdi dikkatinizi çekti mi? Az önce iki ekmek derken iki, dört. Şimdi iki ekmeğimiz var. Şimdi yarım yarım ifadesini duyduğunda aklına ikişer ritmik sayma gelsin. Ama bütünü yarıma paylaştırırken. Burada iki bütünüm var. İki bütünü gösterdim. İkişer ritmik sayma. iki, dört. Bakın dört yarım. Burada kaç simitim vardı? üç. üç simit. üç. Bütünleyince neydi? Yarıma böldüğünde ikişer sayma gelecek aklına. iki, dört, altı. altı yarım. Demek ki bütünü eğer yarımlara paylaştırıyor, kaç tane yarım olduğunu buluyorsan bütün elindeki bütün sayısı kadar ritmik sayma yapman lazım. Kaçar ritmik sayma? İkişer ritmik sayma. Başka bir örnek verelim. Elinde mesela çikolatan olsun. dört tane çikolata. Sana sorsak desek ki dört bütün çikolata kaç yarım çikolata yapar? Şimdi uzun uzun çizerek az sonra yapacağım. Önce şu öğrettiğim pratik yolu bir yapalım. Şimdi bütünümü ne yapacağım? Yarım yapacağım. Demek ki bütünümü yarım yapıyorsam deminki öğrettiğimi yapabilirim. Kaç bütünüm vardı? dört. dört tane bütünüm var. Peki bütünü yarım yapmak demek neydi? İkişer ritmik sayma yapmak. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz. sekiz yarım. Bir de şekil çizerek gösterelim. Gerçekten yaptığımız doğru mu? Hepsini ikişer ikişer yarım yarım yapalım. Evet. Bu çikolatamı böldüğümde iki yarım. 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 Şöyle gösterelim, karmaşık olmasın. Şimdi bunları toplayalım. Hemen ikişer ritmik sayma yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz. sekiz yarım ekmek. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.